أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. من أنفسكم عزيز.
Değerli dernek başkanım, çok değerli ilçe başkanımız, Ilgın Anadolu İmam Hatip Lisesi'nin mezunları, mensupları, çok kıymetli misafirlerimiz, derneğimizin düzenlemiş olduğu geleneksel pilav günümüze, buluşmamıza hepiniz hoş geldiniz. Cenab-ı Rabbül Alemine sonsuz hamdü senalar ediyoruz. Rabbim bu günleri bizlere gösterdi. Bizler çok kritik, çok hengameli İmam Hatip liselerinin neredeyse kapanmaya yüz tuttuğu günlerden bu günlere geldik. Mevla'ya şükürler olsun. Bundan 8 yıl önce, 10 yıl önce kapı kapı öğrenci topluyorduk. Köylerden, kentlerden. Kayıt için gelen öğrencilerimize neredeyse 1 saat, 2 saat dil döküyorduk okulumuza kaydettirmek için. Tek bir hedefimiz vardı. Öyle akademik başarıdır ya da farklı değil. Bu okulların kapılarına kilit vurulmaması. Bundan 3-5 sene önceki hedefimiz buydu. Allah'a hamdü senalar olsun. Şu an İmam Hatip liselerinin önündeki kat sayı engelinin kalkmasıyla birlikte merkezi hükümetin aldığı değişik İmam Hatip liselerini teşvik, işte yeterliliktir, Kur'an kursu öğretmenliğidir, imamlıktır. İlahiyattan mezun olan öğrencilerimizin son 3 yıldır neredeyse atanacak öğrenci bulamıyoruz ilahiyat fakültelerinden mezun olan din kültürü ve meslek dersleri öğretmeni. Böyle bir konuma şükürler olsun geldik inşallah. Bunun için ne kadar Rabbimize hamd etsek, bu işe emeği geçenlere teşekkür etsek herhalde yetersiz kalır.
Şu an itibariyle Ilgın Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde geçen yıl 2013-2014 eğitim öğretim yılında 24 şube ile bizim ana binamız biliyorsunuz 18 derslikti ama koridorlarda da
Önünde İmam Hatipli olarak çağrımıza kulak verdiniz. Hepinizin ayaklarına sağlık, yüreklerine sağlık. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli kardeşlerim, tabii ki az önce başkanım da söyledi. Şu anda bizler bayramı kutluyoruz. Ve ay yıldızlı bayrağın gölgesinde özgür bir şekilde hayatımızı sürdürüyoruz ama şu anda Gazze'de beşikteki çocukların üzerine bile bombalar yağdırılıyor. Hadi yaşayanın üzerine bomba atarsın ey kahpe. Ama kabre götürülen cenazede cenaze olan o çocuğa nasıl bomba atarsın? İşte güya medeni bunlar, değil mi? Ama ben şunu gördüm. Eğer bu memlekette İmam Hatipli olmasa Gazze'nin adını bile kimse ağzına almayacak. Hamdolsun İmam Hatipliler var. Hamdolsun o Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin makamının varisleri var. Ama ne yaparlarsa yapsınlar. İnşallah, inşallah nasıl ki Kanuniler, Fatihler bir mektupla Avrupa'daki bu hainleri dize getirdiler. İnşallah Yüce Mevlam'dan niyazım şudur ki, Ya Rab bu milleti öyle bir ayağa kaldır ki, o gün Fatihlerin, Kanunilerin nasıl adaletini oralara götürmüşlerse, bu millet yine aynı şekilde oralara kadar adaleti götürsün inşallah Teala. Değerli kardeşlerim, biz İmam Hatip Lisesi Mezunları ve Mensupları Derneği olarak 2006 yılından bu tarafa Ilgın'ımızda belli gayret içerisine girdik. Destek veren herkesten Allah razı olsun. Bu sene şöyle bakıyorum, katılım geçen seneden biraz daha fazla. Ama gönül istiyor ki, şahsen benim gönlüm öyle istiyor, bu bir karnaval halini alsın. Yani şu kapıdan, şu kapıdan girip bu kapıdan mezun olan veya mezun olmayan kim varsa hepsi burada gelsin, kucaklaşsın birbiriyle. Çünkü bugün daha fazla birliğe, daha fazla dirliğe ihtiyacımız var. Değerli kardeşlerim, Bu sene biz yine bir kendi derneğimize ait bir büro satın aldık. Artık kendi derneğimizin tapulu bir yeri var. İnşallah bundan sonra faaliyetlerimizi orada sürdürmeye devam edeceğiz. Bu sene yine 22 çocuğumuza, üniversitede okuyan çocuğumuza bursumuzu verdik. İnşallah bu sene kazanan fakir öğrencilerimiz var. Onlara da yine bursumuzu vermeye devam edeceğiz. Destek sizden, koşmak bizden. Allah yolumuzu aydın eylesin. Allah utandırmasın. Allah hepinizden razı olsun. Sağ olun, var olun. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.